Hayırlı, huzurlu sabahlar. Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerim.
Hayırlı sabahlar kızım.
Good morning arkadaşlar.
Allah daim işlerinizi rast gelsin.
Amin.
Bela kaza vermesin çoluğum çocuğuma.
Amin.
Bu benim gömleği ütülüyor var Cemile.
<laughs> Birazdan. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim Ahmet'in düğün bugün başlasın düğünümüz.
Kına günümüz bugün.
Ama sen ütülebilir misin?
He?
Kına günümüz bugün diyor.
Evet, bugün düğünümüz başlıyor.
Rümeysa, sen ütülebilir misin?
Efendim. Bütün ayarım.
Bu birazdan
Hamuru çekiyor.
Çeksin ya.
ütüleyeceğim. Birazdan ütüleyeceğim ben.
Biz kötü söylemiyor.
Böyle konuşup durma. Hayır. Hayır.
Şimdi arkadaşlar dün geldik. Annem dünden geldi. Ben dünden, cuma günden geldik.
Çiçekler, şeyler yanar bizim yukarı biberler.
Babam da sabahleyin geldi babacığım. Yenice kahvaltı yaptık. Şu yanını çeksem Rümeysa ile Nursey'im tırnaklarını boyuyorlar.
Bence.
Çekeyim mi ga?
Boyamıyoruz, yapıştırıyoruz.
Amanın çapa gibi Allah'ım.
Bak bak.
Vay gari vay.
Çapaya gerek yok.
Göster.
Rümeysa getir. Abo takma bunlar arkadaşlar, takma sahte.
Sen de hala diyen kişi balde mi de?
<laughs> Sahte lan. Tırnaklar sahte sahte. Onlar orada süsleniyorlar. Bizim gelinle de oğlan.
Böyle ekmek yemeyeceksiniz. Bak tırnağınız var bak. Tırnakları
He, çatalla yiyecekler anne ya.
Ben şöyle yiyeceğim.
Aman anne sen genç olmadın mı Allah'ın aşkına? Bizim zamanımız yoktu.
Anneanne bir günlük özeniyoruz ya.
Hiç ben öyle görmedim ki.
Biz tırnağı sevmiyoruz ama çocuklar seviyorlar. Benim de Allah'ım.
Çoluğumuz çocuğumuz hiç görmedik. Aa, midem bulanıyor benim.
Bak bak bende yok.
Ben de suyla devam suyla uğraştım.
Takacak.
Pek tırnakla büyüyor.
Anneanne. Anneanne.
Haftada 2 kere tırnak kesiyorum.
Takacak, o da siyah takacak. Yalan söylüyor.
Neyse gel arkadaşlar.
Kaç para biliyor musun sen bundan?
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Rümeysa tırnakları bir yere koyalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim gelinden kardeşim kız evine açlık götüre. Bizim burada adettir. Cumartesi gün kız evi eşini dostunu yedire.
Ben takamam.
Oğlan evi de eşinin dostunu yedire. Tabii bizim daha abim var deyince telefon geldi gitti.
Hiç takmadım ki.
Kahvaltı yaptık. Kız kardeşim gelmedi. Onun oğlan İzmir'den geldi bugün Hasan. Düğünü geldi.
Buradan niye gelmedik böyle?
Gece Hasan gelmiş bu 4'tü 5'te.
Gelirler
Gece buradaydık. Teyzem vardı, Dilek yengem, bizim kız.
Evet, senin de lafın.
Annem, ondan sonra gelin kızımız vardı.
Hadi demiş mesela anneannemin yanına gidin siz niye duruyorsunuz demiş. Mesela gibi.
Çoğun burada gidin diyor bize.
Hatice anneannemin yanına siz niye duruyorsunuz?
Şey yaptık. Kına yakılırken duak yapılıyor ya. Onu boncuk döşedik. Gelin kızımızın
Hayır.
Yan.
Ne?
şalının boncuğunu döşedik.
Almış.
Yengem, teyzem, ben, bizim gelin, gelin kız.
Şey verdi, Fatma verdi bunu Fatma.
Şalı hepimiz 1-2 saatte döşedik arkadaşlar.
Hatice mi verdi dedim de Hatice ters tutuyordu.
Onu Osman yollamış.
Lacivertin üstüne sarı parlayan taş döşedik.
Hayır ya onun bu kahverengi.
Şeyin alın boncuk.
Sen mi evden mi aldın bunu?
He.
Biri yollamış hangisi?
Bunu Fatma yollamış ya.
Ana sen de bakalım hayırlı sabahlar bilendi.
Günaydın. Hepinize de hayırlı işler.
Benim de sızlıyor şunu.
Allah işlerinizi kolaylık versin. Allah'ın bayları bir yılları kavuştursun hepinize de.
Amin. Amin.
Allah'ıma şükür olsun. Ay, benim en küçük oğlanım oğlu evleniyor.
Çok güzel oldu bence hiç geçme.
Ona buraya köyden köyde duruyoruz ya biz. Comburt'ta buraya geldik.
Oraya ben bir
Hacı'yla
Annem dünden
yere sür.
ikimiz Allah'ıma şükürler olsun.
annem dünden geldi.
Herkes göstersin torunlarını böyle biz gibi. Kadir Mevlam.
Amin amin.
Allah'ıma şükürler olsun. Hiç kayınlamız benim ilk oğlan asker gitti.
Ama Mehmet'im düğünün göremeyeceğim, düğün özencim, karnım kalacak diye benim oğlan askerden gelmeden öldü. Hemen çocuklarım evlendi mi torunlarım aklımda.
Aklım baba, anne, babaannem çok genç öldü ya. 55 yaşında öldü.
Mehmet'i çok severdi. Yasa etti arkasından.
Canım babaanneciğim.
Düğünümü göremeyeceksin ay oğlum, düğünümü göremeyeceksin.
Yazmasını kulaklarının arkasında kak orada hemen.
Çok şükür bizim bakın dördüncü bundan gördüğümüz Allah'ım şükürler olsun.
Biri benim evlendi. İki abimin.
Bundan törpülendim şey olmuyor.
12'den torun var benim. Hepsini göremeyiz yalım ya. Allah bilir.
İnşallah görsün görsün. Halledi görsün inşallah.
İnşallah.
En yakın zamanda inşallah.
Kadir Mevlam herkes göstersin.
İş yapılmıyor
İnşallah inşallah. Allah herkesi.
Her şeyin gözenci var. Her şeyin bir şeysi var.
Evet.
Yapışkanı götüreceğim.
Şimdi biz kahvaltıyı yaptık bir boy. Bir da Ahmet'in arkadaşlar geldi arkadaşlar. Onları koydum sofra. Bir boyunu topladım.
Bakayım bir tane soğuk yapalım.
Yıkadım. Şimdi olandan kenarı toplayacaksın, yıkacaksın. Dedim anamla babam dedim sabahleyin bir açılış yapın. Abim de vardı. Abim de telefon geldi. Abim bizim demir işinden uğraşıyor. Maşallah emekli oldu da arkadaşlar. Yine de ek iş yapıyor. Köy gidiyor geliyor. Burayla uğraşıyor. Şimdi bugün bizim düğünümüz başladı. Allah nasip ederse akşamüstü.
Ön kına gecesi.
Ha, bugün kına gecemiz var.
Sen
Deniz düğün salonunda arkadaşlar. Önden
Allah'ın belasız kazası versin herkese.
amin.
Allah'ın bela kaza vermesin.
Amin amin.
Herkesin özencini versin Cenab-ı Allah.
Allah herkesi böyle mutlu şeyler yaşatsın inşallah. Bu telaşla, mutlulukla, güzel telaşla, mutlulukla. Bugün alametimize verem. Ondan sonra sıra benim olanı gelsin. Ondan sonra sizi değil daha.
Sıra bunlar geldi sözüm
<laughs> Hayır, onlar daha küçük, onlar bakmasın.
bak bir şey demedik ki biz.
<laughs> Onlar tırnaklarını boyuyorlar, boyasınlar.
Şey anam sen evleniverdi. Korkuyor Halil öldü diye.
He, onun
Aa bakalım daha abime veren bakalım anneanne.
yaşı daha kaç? 18 yaşında.
19.
Ha, 19 ne zaman 19 oldu?
Mesela ki.
Hemen bir de 19 diyorlar.
Bakalım ben daha yeni 19 girdim.
<laughs>
Kız kızını 19'u 18'i bakmaz ki evlenecek.
Sedan benim 18 yaşında evlendi ya. Pek küçük ev veremedim de gari.
Sen mesela sen 20 girdin mi?
Hayır 19'um ben daha.
Hayır ya.
30 anne.
Nursevim 18, Rümeysa 19.
10 ay var aramızda.
Mehmet sen kaç yaşındasın lan?
Bir sene var.
14.
Daha oho, Mehmet senin evlenmen çok.
Kaç sene sonra?
Benden 5 sene
<laughs>
Anne
sonra.
14, 5 turdan Mehmet 11 senen var.
evlenecekmiş o. Rümeysa'dan sonra evlen.
Daha askere gidecek o.
Rümeysa'dan önce.
<laughs> Bak bak bak. Oho diyor Mehmet de. Neyse gel arkadaşlar.
Nasıl 15? 15 sene nasıl oluyor?
Ayın şeysini bakalım bu yaşını bakalım.
14, 6 turdan 25 yaşında evleneceksin.
Ne alaka? <laughs>
<laughs>
Cemile
Ne gönder
İyi gel benim kardeşim hiç dinlenmesin mi?
yaşını bakalım biz 15 16 yaşında gelin olduk abi biz ya. Ben kaç yaşında olduk asker?
Hayır bak. Şimdi ara. Babamla benim aramda 5 yaş var.
Annen o zamanki devir bir mi?
Hı.
Babam evlendikten sonra 5 sene sonra babam gibi zaten 5 sene aynı toparlarız. Biz de şimdi tek geliyor.
İyi asker elense de anca toparlanar bakalım.
<laughs>
Tek geliyor.
Bir de 5 sene var.
Neyse ben arkadaşlar bizim gelin gelin de bulaşıkları yıkayın.
Allah'ın bela göze vermesin.
Babam da vere tesbih çekin şıkıdık şıkıdık koyacağız.
Dede.
<laughs>
Tepsi çıkıyor.
Dede.
Tesbih çekiyor. Nereden geldi bu tespihin senin?
Böyle. Tutmuyor.
Hacılar verdi, hacılar.
Nazar boncuklu.
Fatma verdi.
Çenem gibi tuttu.
Dönmez Fatma'sı.
<laughs> Dönme satmasın.
Bir şey olmaz ya.
Nazar boncuklu şıkkıdı şıkkıdı.
Çizelim şey. Tepsi.
Güzelmiş rengi.
Gece yapalım.
Bu da çok küçük oldu.
Bu anda zaten alı yeşil sever böyle.
O bilerek zaten orta falan
Bu anda pek sever vallahi ciciye cici ben gibi.
Kırmızıya, yeşile,
Bu değil, şuydu orta falan.
O da orta oldu lan.
göğe.
Yeşili sevmem ben.
Naciye yeşil kontür getiriverdiydi de.
Ay hangisi orta
He.
Hacı arkadaşları gınaladı.
Belli belli.
<laughs>
O keylin buraya ama kaldır bu.
Bu sen de gelin bu dağı da çık. <laughs> Allah gülerler gale.
Kaldır. Ben de bunu istemiyorum. Sanki kötü gibi.
Allah'ım ya Rabbim delamı da.
Ne olmuş o?
Hayır, ak kontür ki yedim bundan iyiydi.
Nasıl ak kontürü?
İstemiyorum. Hani bir aklı bir şeyin sarı gibi bu kontür var.
Pointer.
En güzel o.
Dibin çok bastı dibi.
Kirli da.
Adam ille böyle yolaklı çıttaklı seviyor.
Dibi tuttum zaten.
O ne diyor bak o ki.
Bak gömlek çıttaklı yolak.
Ana ne diyor bak o kirli diyor.
Cemile şu gömleği bir ütüleyiver.
Pontür kirli diyor.
Ben gömleği
<laughs> Bacağım. Biraz da ütü yaparken ütüleyem var. Çamaşırımızı ütüleyem.
Sanki içimiz.
Sevim.
Bu tuvaletine.
Efendim dedi.
Gel kızım sen olsun ütüleyiver şu gömleği bir.
Ütüleyiverem
Tırnakları bundan çıkar.
<laughs> Tırnaklarım açık.
Hangisini sıra gel.
Annene söyleme bari.
İyi kapat da. Keşke burayım bir de ancak şey oluyor.
Keşke halledemişsindir be. Evet arkadaşlar şöyle bir tane alüminyum tenceremiz var. İçine bizim kız soğanı doğradı bol yağına. Şimdi kavuruyoruz. Keşkeğimiz pişecek arkadaşlar. Ben yemekler Sultan Hanım senden. Pişiriyor mu? <laughs> Güzel pişir bakalım.
Geçen nikah günü pişirdik ya.
Geçen nikah günü bizim kız pişirdi yemekler. O gün ben video çekemedim arkadaşlar. Ben köyden geç geldim. Öğleye kadar çocuk baktığım için, ondan sonra hafta sonu işim olduğu için ben işlerimi hafta sonu görebiliyorum. Hafta içi göremiyorum galiba. <laughs> O yüzden şimdi keşkeği güzel atladık, yüdük, yıkadık, fasulyemizi de ısladık. Şimdi keşkeğimizi vuracağız arkadaşlar. Bundan sonra tavuklar var. Tavukları kıyacağım ben de şimdi oturacağım. Burada fasulyemizi tertemiz yüdük, yıkadık, ısladık soğuk suyla. Onu düdüklüyü vuracağız. Keşkeğimizi süzdürdük. Ben de ha bulaşıkları yıkadım. Bizim kız soğanı veren kıyasıya. Kızlarımız kuaföre gitti. Gelin kızımız, oğlumuz kuaföre gitti. Şimdi bizim gelin.
Bunu nerede düdüklü fasulyeyi vuran var mı?
Getir düdüklüyü galiba buram. Yıkadım ben onu bizim kız iki kat. Şimdi yine de bizim gelenimiz gidenimiz oluyor arkadaşlar. Han, hasım. Ha şimdi Fatma yenge gelecek. Halam gelecek. Teyzem bugün gece buradaydı, kız evine gitti. Teyzem kız evi de. Kaynının kızının kızı evlenmiş oluyor teyzem.
Eltisinin torunu oluyor.
Eltisinin torunu evlenmiş oluyor.
Gülsüm teyzesinin kızından dünür oluyor.
He. Da teyzem işte oraya görüneyim diye oraya gidecek.
Yo da yatak odasını geçmiş. Parçalamış, bıçaklar vardı, yerini kesmemiş. Şunları çıkarmış çıkarmış yere atmış.
Al.
Bakıyordu bir anda geçti.
Gülsün gitti eve. Hadi hiç arkadaşlar ziyan tıkacak. Ziyan işte o.
Vallahi akşamcık Lale'cim burada evde.
<laughs> Kızlar ne kadar parfüm varsa ver hepsinden sıkmış oh be diye bir de. Yerlere falan sıkmış. Şimdi geldiler bakalım ne olacak.
Kıyamet kopacak.
Şeyler kolonyayı dökmüş, böyle de şeye başlamış.
Ha.
Koltuk altı şeysi bunu sürmüş, bir de parçaları bıçakları çıkmış, beni kesmemiş.
Allah korumuş vallahi ya çocuk.
Parfüm şey de ölecek çocuk ya.
Oje, parfüm. Süsü pek seviyor.
Ya. Ya sen sormadan ne alıyorsun? Ya. Hı.
Ha soruyor Dara ha. Oh Dara kızım sen.
Çok ayıp, çok ayıp. Gördüm.
E ben Hatice de bak yürü. Yürü git. Yürü kızım. Yürü git. Hatice.
Ama giyecek miyim ben?
Ben kıyın kıyın sen başka işin bak.
Ben çok makineye boşaltırayım mı?
Sen ütülerini yap madem. Makine durak olsun galiba madem ütünü yap hadi kimse yok ana.
Ben sana sen niye bir
Tamam fasulye yapıyoruz arkadaşlar.
Akşamüstü gelin yiyelim arkadaşlar.
He, gelin buyurun bu videomuz yarın olur arkadaşlar.
Keşke.
<laughs> Bu videom <laughs> yarın olur bu videomuz ama keşke gelebilseniz Ahmet'imizin düğününe eşimiz dostumuz her zaman bekleriz.
<laughs> Yarın yemek mi kalır mı? Bugün yetişmez mi?
Bugün yetiştirir miyiz bilmiyorum, yetiştiremeyiz.
Yarın bir daha çekeriz.
Ha, bunu belki bugün yetiştiririz. Tamam bundan video şey internet kısıtlı bundan çekmiyor.
Aa, yemekler pişti mi?
Benim olduğum çabuk yüklüyor da bundan yüklemez. Yemekler pişiyor arkadaşlar.
Hasan'ın falan internet oluyor ondan olur.
Aa, ondan olursa birleştir de kopyalayıversin.
Hasan'ın internet çok oluyor.
Evet arkadaşlar, geçtik mutfağa. Bizim kız geldi, bizim gelin geldi. Az önce ben başladım.
Bizim gelin buradayım zaten.
Anamla babamla başladım mı bizim gelin yok dediydim. Kız evine gitti dediydim az önce yoktu. Sen gel anlat bakalım gözüm küssün gelin. <laughs> Ne verme duyguları nasıl?
Çok güzel bir duygu. Bir yandan iyi, bir yandan kötü.
Ahmet'in gece burada yattı ya. Ahmet dedik ben son gecen dedik. Sabahleyin sofra dağladık çocuğa. Çünkü her yakal yanımızda cep elması gibi geziyordu Ahmet. Bu yüzden alışkındık. Şimdi tabii evlendi geze ama eskisi gibi olmaz.
Birinde olsa birinde olmaz.
Ha, birinde olsa nasıl gelen birinde gidemez. Önceden
Akşam da yanıma gelmiş, yatak odasında yatıyordu. Anne bir günüm kaldı, galiba benim diyor.
sabahleyin ağladı babaannesi.
İyi ya, soğusunlar da.
Olsun galiba ömür boyu geçimler versin, Rabbim inşallah.
Şimdi arkadaşlar yemeklerimizi vurmaya başladık da bunlar da ekmekler. Keşkek vuracağız. Ondan sonra kuru fasulye. Ondan sonra tavuk, pilav. Bilmiyorum çorba yapar mıyız, yapmaz mıyız?
Çorba yapmıyoruz ya.
Yapmayacağız mı?
Yapacağız, kışın olsa yaparız da.
Yaz gününde
Ondan sonra salata, karpuz, cacık.
önemli olan keşkek, milletin keşkek.
Heh. Şimdi teyzem keşkeği yıkıyor. Bir taraftan fasulye ısladık.
Hadi bizim kız suyunu süzde.
Süzeceğiz de pislikler var da.
İyi gel iyi.
Yani iyi galiba.
Bu da üstün çıkıyor onun şeysi.
Ayşe'nin içini karışma.
Üstün çıkıyor onun şeyleri. Çavdadır onunla.
Ayşe'nin içini karıştırma.
He. Getir alam de. Sen de mi duygulandın anam abi ben gidiyor diye.
Yani.
Öküz eşim gidiyor de.
Ben abam gelin oldu da biraz daha ağladıydım.
Şimdi arkadaşlar fasulyemizi ısladık. Bugün yok bizim yemeğimiz düğün salonunda. Yarın düğün salonunda da. Bugün de hemen kardeşlerimize, Gülsün kardeşlerine, bizim evi geleni gidene tüpte vuracağız.
Evi gelen gidene.
Köyde olsak aşağı tencerelere vuruveririz ama bizim gelinin kara tenceresi olmadığı için büyük tencerelerimiz var, 5'er kiloluk. Bunları vuracağız. Ondan sonra bir güzel pişireceğiz yine arkadaşlar. Şimdi kızlarımız, gelin kızımız kuaför gitti. Biz daha kuaföre gitmedik. Ben aman hayatta kuaföre gitmesini sevmem arkadaşlar. Ben böyle evde kalıp diş işlemesini seviyorum.
Kuaföre gideceğiz, işi kim işleyecek?
Biz de kuaföre gitsek her iş kalacak. Bu yüzden gari geleni gideni ayağı dönmekten işleyemiyoruz. Gidip oğlum sen işin varsa bak.
Kapatmıyorum. Bakın ben gidiyorum.
Kapatmamışım Mehmet. Kapattı sanki. Ha. Şimdi akşamdan ıslatacaktık keşke ya. Islandı mı akşamdan ben?
Ah, sabah erken annem ekşir dedi.
Islanmadı. Annem ekşi dedi, akşamdan ıslayan dedik. Keşkek normalde akşamdan ıslanır arkadaşlar.
Ya kışın olsa şey olurdu, bir de akşam olacak ya bugün.
Heh. Yaz günü
Akşam olacağı için.
şöyle çek bizim kız. Akşam pişeceğinden pişiririz dedik. Kahvaltı yaptık, ortalığı derledik, topladık. Ondan sonra soframıza da kaldırdık, kahvaltımızı da yaptık. Şimdi ağır ağır yemeklerimizi yapacağız arkadaşlar. Uyandın de bakalım. Hadi bak bir dakika düzgün de kızım hadi.
Bay bay annem, günaydın de be. Hadi.
Hı, hı. Hadi kızım de.
Bay bay de kuzum be.
Günaydın de.
Arkadaşlar merhaba de. Hı hı.
<laughs> Hadi kızım.
Düğünde oynayacağız akşamlar.
Ha, düğünde oynayacağız.
Nasıl oynayacaksın göster bakalım bir.
Ha ha, kıvıracak. Ha o.
Kimin düğününde oynayacak sen kızım? He?
Ahmet.
Başka?
Ahmet.
Başka?
Aa vallahi görüyorum bu Adenur.
<laughs> Kız, Ahmet diye Aytenur diyor. Benim kızım Aytenur'un düğününde oynayacak.
Nasıl oynayacaksın kızım? Bu.
Kim bu?
Sen de oynayacaksın ya.
Kim bu?
Anne. Anne de, anne de kızım.
Annenle oynayacak değil mi?
Nasıl oynayacaksın kızım sen?
Annenle oynayacaksın.
Hadi oynaya bakalım.
Oh, oh.
Hadi.
Kıvır allem kıvır.
Hadi böyle böyle diyordun ya da oynuyordun ya, bakalım oyna.
İçeride de bizim gelinin annesiyle babası gibi geldiler arkadaşlar. Onlar var. Yürü kız. Yürü kız.
Ha kızım at.
Yengem var.
Para pul vereceğim dedi.
Dur kız be.
Hayır dedi ya, o para ben sonra veririm dedi.
Ondan sonra Lumran dayım var.
Kim olursa olsun benim şey.
Eren Bey.
Hatice sen bana niye yardım etmiyorsun kızım? Edecek mi yardım? Sen eti seviyor musun tavuğu? Sevmiyor musun çocuğu? Biz burada şişlerken arkadaşlar bu abalanın odasına girmiş. Parfümlerini, kremlerini güzel kokutmuş. Nereye sıktın sen parfüme? Oo, oh, bir duyan lan. Bir de Mehmet diye koktu, güzel kokuyor diyor. He, o. Bana yardım edecek misin kızım sen? Hani etmiyorsun ya. Allah bu tencere değiştirdi. Keşke.
Şeyin fasulyeni.
Keşke bir şey. Fasulyenin diyeceğim. Fasulye tencere bir dar geldi arkadaşlar da.
Allah kaldır bakalım şunları.
Fasulye şey su koyacağız. Daha düdüklünün kapağı kapanmadı. Bunları keşkek var. Kaynıyor kısık ateşte. Hey Mehmet, hey.
Şu derileri ben bir poşetle kızım kızlar. Sağlam. Evdeyken iyi götürüverirler bunları. Şuna eski. 5 tane buralarda kadar arkadaşlar. Evde bize bir et.
Ama buzdolabını koy bu.
Korun korun. Akşamüstü de yemek artıkları benim olursa onları yollayan Erdal'la. Akşamüstü gelecek benim oğlanlar neydi? Seda da birazdan çocukları koyup gidecek. Nur Sevim'le Rümeysa gittiler kuaföre. Şunlar çöp atılacak. Halam anneannem günüyor sana.
Kapadın mı?
Kızım kapat. Ben...
Ne oldu?
La ilahe illallah Muhammeden abdühü Resulullah. Evet arkadaşlar, yemekler hazırlanıyor.
Buyurun gelin gelin.
Buyurun gelin arkadaşlar. Yemek yiyemin. Buyurun gelin. Keşkemiz.
Arkadaşlar bir tencere keşkeğimiz oldu.
Daha dövülmedi iyice de.
Allah bin bereket versin. Daha ona şöyle döveceğimiz tarifi göster Sultan Bey.
Daha üstünden böldük. Dövdük ince yine daha acık üstünden.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle ağır ağır döv kız be. Döveceğimizi göstereceğiz bak. Kaşığımızın arkasından arkadaşlar. Millet blenderla yapıyormuş ya.
Ha bilendirmesi.
Yani kaşığın arkasıyla şöyle keşke dövüyoruz arkadaşlar. Bizim meşhurdur keşkeğimiz.
Evet. Güzeltimiz.
Ondan sonra bak tavuk etimiz.
Tavuk.
Ondan sonra kuru fasulyeymiş.
Kuru fasulye.
10 sofralık yemeğimiz oldu arkadaşlar. Nereden baksan 10 sofralık yemek pişti. Bu kuru fasulyemiz.
Kuru fasulye.
Uşak Comburt köyünün fasulyesi. Tencere içine giden az kalsın.
Şimdi
<laughs> Bana comburt diyordum. Allah be.
kaç göster buraya.
Vallahi ben. Tatar aşıymışlar. Ondan sonra Fatma yengem salatayı etti arkadaşlar. Karpuzu kestik. Bundan sonra ekmekler dilindi. Pilavı karıştır bizim kız. Pilav da pişti. Ayak tava iyiymiş bak pilavı. Fatma yenge senin mi o tava? Pilavımız da güzel pişmiş. Evet. Sofralarımızı hazırlayacağız arkadaşlar.
Şöyle elektrikli koymayın.
Büyük şey 3 tane o fasulye ya. Tabaklar küçük ya.
Oğlum çok sıcak lan.
Bak buyurun Sultan.
Yenge ve sen götüremeyecek misin?
Hayda bunu ben götüremem.
Evet arkadaşlar yemekler giriyor.
Bir tane daha koyayım buraya.
İyi kaldı git.
Götür götür.
Sığacak mı kızım o?
Sığar sığar. Şey balkonu götürüyorum değil mi ben bunu?
He, erkeklere.
Aha tabii.
Buraya sofra bezi götüren bakalım saydı.
Aha yazık ya.
Yenge çekil bakalım ben.
Yazdılar mı?
Yenge şuraya.
Yemekler pişti. Yemekler giriyor arkadaşlar. Sofralar kuruluyor. Bir taraftan gelen misafirlerimizi atıyoruz.
Yenge ben şuradan. Yemekçiler.
<laughs> Yemekçiler iş başında. Yengem karpuz başında. Hani kız çocuğu nereye koydun yenge sen?
Balkonda Hasan'ın yanında.
Ha iyi aman de. Ben duyuttum da koydun geldin mi dedim.
Allah'ım belasız kazasız geçirsin inşallah.
Hatice de mi orada?
İnşallah amin amin. Fadime gel aradın yenge pek geç kalmasın ha gelsin ya gari.
Yedi ya. Yemiş üstünde Gökhan gelmemiş daha.
Ha, geç mi gelecek?
Benim ayakkabılar aşağı.
Aha geldiler.
Ancak Bak size alıyor.
Tam da Fadime gelin anlıyordum. Fadime ha buradan anam. Hadi koda gel.
O anahtarı orada şeyin içinde, biberin içinde kızım.
Sen buyur. Yenge anahtar istiyor.
Biberin içinde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin sana.
Hoş geldin. Oraya balkon çıkartacaklar orada olmuş. Hadi mi? Ayakkabının içinde bir şey de annen kızım.
Ekmek götürün biraz. Fadime biberin içinde, biberin anahtarı.
Mehmet Müzeyyen'e demek gelmedim ki.
Ha?
Müzeyyen'e.
Desin gelsin bakalım.
Götürmedi ya.
Yedi ya kızım.
Öptün mü Müzeyyen'e?
Anam giyinmiş de.
Dedi.
Bak benim oğlum Allah'ım ne yakışıklı ya.
Müzeyyen kendini götür Mehmet diyor.
Abimin torunu arkadaşlar. Ne ettin kuzum?
Tamam kızım.
<laughs> Ben de seni öpeyim.
Maşallah benim oğlum ne küçük olmuş ya.
Benim paşam yakışıklı olmuş. Bu da benim torun arkadaşlar.
Ben de işte mikro oldu.
Mehmet aday.
Ha?
Dedesinin adayı.
Yenge.
İki götür, iki oraya.
İkişer koy yenge, ikişer.
Kızım Hatice geldi.
Ayran ver kızım gözüm.
Ha kuzeyde kuzey.
Helal. Kapışalım.
Ama bu zili bir türlü yemekleri döküyor bu.
Al şunları kocaman.
Ha saydı bak burada da var saydı.
Şimdi bize kaç çatal var?
Tamam mı?
Çatal yok.
Balkona mı alan? Balkona mı götürüyor?
He.
Yok be. Zini var ya, büküldüğü için yemekler döküldü.
Kepçe yemeği dur cezve vereydim ha.
Geri dönüyorum.
Bulamadım ben bulayım.
Cezve daha oradaydı. Vereyim mi?
İyi gel tabağına. O da derin çanla.
Çek çatal kaşık gidecekti. Bir de erkeklerin olduğu yere.
Yine sen kaşık getireceğim. Hadi Fadime abi.
Evet arkadaşlar. Neden bak be. Düğünü geldik değil mi oğlum?
Selim.
Oğlumla düğünü geldik biz. Vallahi ses çok lağır luğur. Arkamda Seda var.
Ben
Sayda var. Karşımda bizim kız var. <laughs> Mehmet var. Arkadaşlar kına gecemiz başlıyor. Çalgı olmadan dedim birazcık çekeyim. Ondan sonra kapatayım dedim. Oğlumun hadi oğlum merhaba arkadaşlar dedim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ahmet'in düğününe hoş geldiniz. Sesimiz anlaşılmayabilir kıymetli takipçilerim. Biraz ses çok. Bugün kına gecemiz vardı. Millet toparlanmaya başladı ağır ağır. Yarın da Allah nasip ederse balonumuz var. Anneciğim. Bir merhaba ver anne.
Merhaba arkadaşlar.
Annen gibi çekin, annen gibi duramam. Ha? Soğuk mu? Açmayacağım ben senin boğazlarım acıyor.
Şöyle karakter yok.
Alyan bak be.
Sarı karakter ne?
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım benim prenses oldu, prenses.
Anne sarı karakter ne?
Arkamda Nursevim var.
Senin bomboş balon alacağım. Niye? Niye?
Şimdi kamerayı çevirdim bizim kız Mehmet.
Yeşil renk olsun.
Bizim oğlan Hasan. Ondan sonra bizim amcamın gelini Seda. Ondan sonra Alyam, Prenses Alyam. Şöyle ileri git bakayım, ben elbiseni göstereyim. Ay düşeceksin. Dur. Kızım benim güzel oldu. Açık sen de ileri git kuzum, sen de çeker. Arkadaşlar ses yok hani çekeyim birazcık. Orada dünürlerimiz var.
Anne.
Hey.
Şimdi yine içeceğim.
Hadi anneannem açıver oğlum çocuk gitsin.
Biraz bol.
Gelin damat gelmedi daha. Gelmek üzere. Milletin yeni toparlanıyor arkadaşlar. Anneannem bitme.
Girme.